Birleşe, birleşe kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Philip Morris'in Torbalı'da bulunan Marlboro sigara fabrikasında sendikal hak ve özgürlüklerini kullanmak istedikleri için işten atılan ve on sekiz gündür direnişte olan işçi arkadaşlarımız burada. Dünyanın en büyük sigara tekeli olan Philip Morris ve inanılmaz bir servetleri, inanılmaz bir varlıkları var. Ama bunu paylaşmaya gelince, işçilerin haklarına, hukuklarına gelince ne yazık ki işçiler en ağır biçimde, en ağır çalışma koşullarıyla karşı karşıyalar. Philip Morris'te çalışan yedi yüz tane taşeron işçisi asıl işi yapmasına rağmen aylık aldıkları asgari ücret, asgari ücret. Taşeronda çalışan işçi arkadaşlarımız asgari ücret dışında herhangi bir sosyal hakları yok. Kadrolar biraz daha iyi ama onlar da Türkiye koşullarında yoksulluk sınırının altında, açlık sınırının biraz üzerinde ücretle çalışıyorlar. Bu ülkede evet anayasada sendikalaşmak hak deniyor. Yasalarda sendikalaşmak hak deniyor. Ama işverenlere bir yaptırım var mı? Yok. Eğer ülkede hukuk varsa, adalet varsa, yasalar varsa önce işçilerden yana olması lazım. Sermayeden yana değil. yirmi gündür fabrikanın önünde arkadaşlarımız direniyor. yirmi gündür mücadelemizi kesintisiz biçimde sürdürüyoruz ve sürdüreceğiz arkadaşlar. Philip Morris, Marlboro fabrikasının yöneticileri bu direnişin kısa sürede biteceğini düşünüyorlarsa yanılıyorlar, yanılacaklarını görmeleri lazım. Marlboro'da insanca bir ücret, insanca çalışma koşulları istiyoruz. Fabrikada taşeronluk sisteminin son bulmasını, bütün işçilerin sendikalı, güvenceli, kadrolu çalışmasını istiyoruz. Biz sendika olarak Marlboro işçilerinin mücadelesini sonuna kadar sahipleniyoruz ve mücadeleyi kazanana kadar sürdüreceğimizi burada bir kez daha ilan ediyoruz.
Marlboro işçisi yalnız değildir. Marlboro işçisi yalnız değildir.
Biz sadece işimize sahip çıkmak için daha iyi şartlarda çalışabilmek adına bu direnişi gerçekleştiriyoruz. Ve vazgeçmeye de niyetimiz yok.
E, bugüne kadar şimdi bizim hak şeyimize çok fazla hakkımızı yediler. Hani biz hakkımızı aradıkça hep önümüze engel olmaya çalıştılar. Hani biz bu süreçte arkadaşların yoğun baskıların altından kurtulması amacıyla böyle bir sendikal örgütlenmenin şey içerisine girdik. Umduğumuzu karşısında biz daha farklı bir anlayış tarzıyla karşılanmak istedik ama biz istediğimiz gibi karşımıza bir şey, ne muhatabımız oldu ne bizimle bir ilgilenen oldu. Hiçbir zaman hakkımızı bulamadık biz. Hani istiyoruz ki biz şu anki bizim önümüzde konan haksızlıktan ötürü biz hakkımızı alalım. Ve biz geriye dönemesek bile geride kalan arkadaşlarımız daha huzurlu, daha iyi, daha iyi şartlarda çalışmasını temenni ediyoruz.
İş, emek, özgürlük!